Artık karşılaşmanın son dakikasına girmek üzereyiz. sıfır sıfır devam ediyor karşılaşma. Barajı oluşturdu Rüştü, önündeki barajı. Fenerbahçe sıfır, Beşiktaş sıfır ve dakika doksan. Lazzaroni oyun alanının kenarına kadar geldi. Arkadaşlarını uyarıyor.
Beşiktaş Fenerbahçe maçlarında doksanıncı dakikalar tehlikelidir her zaman.
Topa Ertuğrul mu vuracak? Top rüzgardan yerinde zor duruyor. Ertuğrul kendisine göre açı alıyor.
Hakem elini kaldırdı havaya.
Evet. Kaleye doğrudan vuruş ve gol! Çok enteresan bir gol. Top ağlarda ve Beşiktaş doksanıncı dakikada bir sıfır öne geçiyor.
Sergen.
Sergen gerçekten harika vuruyor ve top ağlara yollayarak bir sıfır öne geçiriyor Beşiktaş'ı. Mükemmel bir vuruş. Şimdi Fenerbahçe bu serbest vuruşu kullanıyor. Evet, çeşitli açılardan bu golü görüyoruz. Gerçekten Sergen'in vuruşu, bu tür vuruşları var. İnanılmaz bir falso veriyor. Oraya kadar gidiyor Rüştü ama topa uzanamıyor.
Hani bir şey vardır ya, örümcek ağı. Tam örümcek ağının olduğu yere yolluyor. Çok zor bir top kaleci için. Çok ölü nokta. Ancak oraya vurulursa gol olur ve top oraya gidiyor. Daha doğrusu oraya vuruyor Sergen, top gitmiyor.
Evet, artık doksan dakika bitti. Kronometre bundan sonra Metin Tokat'ta maçı o bitirecek. İstanbul Fenerbahçe Stadı'nda doksanıncı dakikada Sergen'in attığı golle bir sıfır önde Beşiktaş Fenerbahçe karşısında. Kaptanlık bandını Mehmet'in oyundan çıkmasından sonra koluna takan Sergen gerçekten sorumlu bir kaptan gibi gemisini bu maçta kurtaran oyuncu. Ve karşılaşmanın son düdüğünü Metin Tokat çalıyor.
Fakat bir
Karşılaşmayı bitiriyor. İstanbul'da Fenerbahçe stadında Beşiktaş doksanıncı dakikada Sergen'in golüyle Fenerbahçe'yi bir sıfır mağlup.